Herkese merhabalar. Bugün sizlere S P S S temel bilgiler ve veri girişi nasıl oluyor onlardan bahsedeceğim. Hemen buradan S P S S'imizi açıyoruz. S P S S'in burası ana ekranı, Data View dediğimiz kısım. Burada sol tarafta gördüğümüz aşağı doğru olan rakamlar bizlere aslında her bir topladığımız veriler, yani anket ya da vakayı sayısını göstermekte. Variable View ise değişkenlerimizin görüntülendiği yerdir. Burada da Variable Views'de aşağı doğru name kısmında değişkenleri tanımlarız ve değişkenlerin özelliklerini buralara gireriz. Öncelikle isterseniz burada hemen, e, name kısmına değişken tanımlamasını yapalım. Bu name kısmına değişken tanımlamasında tek kelime olmalı. Yani, e, arada boşluk olmadığı sürece iki kelime de girebilir. Biraz buraya şu an, e, kısaca hemen bir ad diyelim. Ad yazdıktan sonra type kısmı numeric, e, diye göründü. Buraya tıkladığımızda variable tipte, e, çeşitli tipler var. Bizim girdiğimiz değişkenin özelliğine göre. Genelde daha çok numeric, belki tarih, e, bunun dışında da kelime, e, ve cümle giriyorsak eğer string şeklinde seçiyoruz. Buradaki, e, girdiğimiz değişken uzunlukları ile ilgili kısımdır. Decimals dokunmadığımız sürece ikidir ama daha net görüntü olması açısından, karışıklık olması açısından bunu sıfır yapabiliriz. Bunu birazdan daha sonra size göstermiş olacağım. Values kısmında ise buraya her bir değişkenimizin kategorik bir şekilde ise değer atadığımız kısımdır. E, Measure kısmında ise Scale, Ordinal ve Nominal, e, üç tip bir çeşit vardır. Birazdan tek tek her bir, e, değişkenimize göre bunları da size anlatmış olacağım. Evet, ilk olarak ad dedik. E, label kısmına, e, adın veri toplamadaki daha açık ismini yazabiliriz. Bize hatırlatma açısından şöyle örnek verecek olursak katılımcının adı. E, diğer değişkenimiz, e, bizim, e, ikinci değişkenimiz olarak doğum tarihi olsun. Doğum tarihini kısaca, e, D T olarak girebilirim. Buraya da doğum tarihi diye yazabilirim. E, tabii doğum tarihi girdiğim için burayı hemen date olarak değiştirebilirim ve bizim genellikle kullandığımız gün, ay, yıl şeklinde bunu seçebilirim. Evet. Ardından diğer, e, değiş-, üçüncü değişken tanımlayacak olursam buraya da meslek yazalım. Evet, meslek yazdığımızda, e, numerik tipi, buraya da hemen katılımcının mesleğini diye etiketine girelim. Values değerine gelecek olursak buraya bizim bu katılımcıların her birinin mesleği farklı olacağı için buraya birkaç tane meslek tanımlaması yapabiliriz. Ee, bunu da hemen şuradan oluşturalım. Bir öğrenci diyelim. Evet. İki akademisyen, üç doktor diyelim. dört mühendis diyelim. Bu şekilde dört tane bir e, meslek tanımlamış olduk. OK dediğimizde burada görünecektir. Evet. Daha sonra burası meslek olduğu için e, burayı da tekrardan şöyle ordinal diye yapabiliriz. Evet. Devam ediyorum. Dördüncü değişkenimizi buraya hemen e, arkadaş sayısını tanımlayabiliriz. Ne diyelim? Şöyle direkt arkadaş sayısı birleşik halde yazıyoruz. Evet. Şöyle tekrardan etiket olarak katılımcının arkadaş sayısı. Şimdi burası, pardon, e, direkt sayı olarak gireceğimiz için numerik olarak kalabilir. Herhangi bir şekilde bir değiştirmemize gerek yoktur. Value değer atamamıza da gerek yoktur burada. Hemen data view'e geldiğimizde bu şekilde bir görünüm elde edebiliriz. Ee, biz buraya e, ad demiştik. Ad girelim. Hemen Ahmet, pardon, evet, şu anda görmemiz aslında iyi oldu. Buradaki e, measure scale olarak kaldığı için biz herhangi bir şekilde giriş yapamadık. Bunu hemen ordinal yapalım. Evet. Şöyle yapalım. Aynı zamanda buradaki string'i değiştirelim. Bunun uzunluğunu biraz artıralım. yirmi olsun. Evet. Buradan Ahmet Hasan, Ali, Veli şeklinde girebiliriz. Doğum tarihini gireceğiz. Doğum tarihini hemen sallayalım. sıfır bir sıfır iki bin dokuz yüz seksen beş. Tabi burası e, İngilizce olduğu için İngilizce çıktı. E, diğer başka bir tarih tanımlayalım. on iki on iki bin dokuz yüz yetmiş beş. Evet. sıfır üç on bin dokuz yüz doksan diyelim. Buraya da sıfır altı sıfır beş bin dokuz yüz doksan bir diyelim. Meslek olaraksa biz dört tane meslek tanımlamıştık. Burada sıradan mesela diyelim ki buna iki, buna üç, buna dört, buna da bir diyelim. Bu şekilde görülebilir. Ee, biz bu mesleklerin ne olduğunu görmek istiyorsak buradaki gördüğünüz value labels'e tıkladığımızda evet, buradaki meslekleri görmüş olduk. Arkadaş sayısında burası numerik bir şey olduğu için e, rakam istediğimiz şekilde girebiliriz. Buraya on, yirmi, üç, otuz şeklinde girmiş olduk. Veri girişleri kısaca bu şekilde diyebiliriz. E, file sekmesine bakacak olursak genel olarak burada e, save as farklı şekilde kapat, kaydetme, new'den yeni bir data açabiliriz ya da syntax varsa buradan yazabiliriz ya da output açabiliriz. Open'da yine aynı şekilde var olan datayı açabiliriz ve var olan diğer internet datası, syntax ve output'u açabiliriz. Edit kısmına baktığımızda burada insert variables denen kısım var. Insert variables değişken ekliyor. Ama zaten bunun aynısını burada da kendimiz yapabiliriz. Şu şekilde insert variable oldu. Aynı zamanda buraya da e, yeni bir veri eklemek istersek insert cases yapabiliriz. Bunlar burada e, bu şekilde e, buralarda gösterilen yerlerde de ekleyebilirsiniz daha kullanışlı olması açısından. Evet, e, Search Data Files var. Buradan da bakabilirsiniz. Aynı zamanda buradan da aynı şekilde data bulabilirsiniz. View kısmına geçiyorum. Data kısmı. Burada bizim çoğunlukla kullanacağımız kısımlar aslında En aşağıda yer alan split e, file, select case, wait case olabilir. Bunu ilerleyen şeylerde göstermiş olacağım. Transform'da compute variable, verilerin hesaplamasının yapıldığı yer. Burası. Burası e, yeniden kodlama yaptığımız ve yeniden kodlamayı aynı değişken üzerinde yaptığımız record into the same variables açtığımızda diyelim ki e, katılımcının mesleğini buraya atıyoruz. Aynı e, meslek şey olduğu için herhangi bir değişiklik yapmadık. Burası eski değer bir ise yeni değer diyoruz ki iki olsun. Eklediğimizde değişmiş olacak. Evet, continue yapıyorum. OK diyorum. Ve output'ta zaten göstermiş olduğu değişimi. Tekrar buraya geldiğimde, evet, bakın burada ee, öğrenciyi akademisyen olarak değiştirmiş oldu gördüğünüz gibi. Yeniden e, farklı bir değişken olarak kodlamaya bakalım. Bunun için de katılımcının arkadaş grubunu alalım. Şöyle yapalım. Arkadaş sayısıydı. Biz e, arkadaş R diyelim. Yeniden bir isim veriyoruz. Buraya da arkadaş record diyelim. Bizim arkadaş sayısına baktığımızda on, yirmi üç ve otuz olarak görünmekte. Biz buradan diyelim ki arkadaş sayısı otuz olanı hmm, değiştirelim. Old and new value'ye girdiğimizde buradan old value otuz ise new value'yu da yirmi beş olsun istiyoruz. Evet. Böyle yaptığımızda OK diyoruz. Ve bakıyoruz. Evet. Yeniden bir kodlama yaptık ve biz buradaki otuzu yirmi beş olarak buraya kodlamış olduk. Diğer her bir değişken için de bunu yapabiliriz aynı şekilde. Evet. Kısaca S P S S'de temel bilgiler ve veri girişini böyle yapabiliriz. Ee, Analyze kısmına gelecek olursak aslında bizim en önemli kısım burası. Burada e, tanımlayıcı istatistikler ve aynı zamanda parametrik testler, e, yine Diğer testler, korelasyon, nonparametrik testler ve çeşitli güvenilirlik analizi yaptığımız kısımlar yer almakta. Buradan grafikleri oluşturuyoruz ve buradan diğer çeşitli hesaplamaları yaptığımız kısım olarak söyleyebilirim. Bizi asıl ilgilendiren kısım Analyze, Transform ve Data kısımları daha çok ilgilenmiş, bizi ilgilendiren kısımlar olacaktır diye söyleyebilirim. Evet, kısaca bu böyle bunu belirtebilirim. Bir sonraki videomuzda ise Google üzerinden Excel'den nasıl S P S S'e veri aktarımı yapılır onu anlatmış olacağım. İyi günler dilerim.